Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AnKeBuT. Uzun bir zaman sonra yine bir Raid Shadow Legends videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi bu videoda size ne yapacağım biliyor musunuz mu? Yeni bir content olan, bu nekropölü müdür, mekropölü müdür, ne karın ağrısıysa, aha bu kum şeytanın nekropölü, polü, pölü, pulu, her zıkkımsa onu şey yapacağım. Videosunu çekeceğim, bir tane ölümsüz takım tanıtacağım. Şimdi bu ölümsüz takım Murda artık Murderik tarafından All Stage olarak tanıtıldı. Yani tüm aşamalar olarak tanıtıldı ama böyle bir şey mümkün değil. O yüzden sadece 18. aşama ve 25. aşama arasında geçerli olan bir komp. Yani All Stage değil. Onu baştan söyleyeyim ben size. 17'de mesela çalışmıyor. 230'da çalışmıyor. 18'in hızı 235, 235 ile 270 arasında. 25'in hızı 270. Bu arada çalışıyor. Şimdi şöyle ters renk olmasın diye 24'e dalıyorum bu arada. 25'i de göstereceğim ters rengi Ninja'ya. Yani DPS'imiz Ninja olduğu için öyle göstereceğim. Şimdi takım kurulumunu göstereyim şöyle. Hero'larımız Acı, Şaman, İnsanyiyen, İnsanyiyen, Ninja. Bu Şaman yerine ışık lemini de olur. Kızıl Miğfer de olur. Yani yeniden canlanma veren bir karakter olsun yeterli. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Onu da birazdan söyleyeceğim. Şimdi acı sorumlumuzun hızı 244. Şimdi hız aralıkları var mı yok mu tam bilmiyorum. Bu bizim Kaan'ın kompu. Klandan, klan liderimizin kompu. Hız aralıkları var mı yok mu tam emin değilim. Bunu sonradan bakarım. Eğer varsa da böyle bir şey video altına açıklama olarak yazarım bunu. Başlangıç olarak A2 ile başlıyoruz. A3 ile devam ediyoruz. Tamamen kitaplı olması lazım A3'ün. Şimdi Şaman A2 ile başlıyoruz. Ancak Şaman'ın A2'sinin tamamen kitaplı olmaması gerekiyor. 5 tur olması gerekiyor. Buna dikkat edin. İnsan yerimiz tamamen kitaplı olması gerekiyor. A3 ile başlıyoruz. A1 ile başlıyoruz. A3 devam ediyoruz. Diğer insanyiyen de aynı şekilde A3 A1 devam ediyoruz. Ninja'nın A3'ü kapatıyoruz. A1 ile başlıyoruz. A2 devam ediyoruz. Şimdi hızlara tekrar bakalım. Acı sorumlusu dedik 244. Şaman 272. İnsan yeğenin biri 233. Diğeri 270. Ninja'mız 279. Ninja'da isabet önemli. 492. Şimdi 25. aşamanın isabet gereksinimi 525 normalde. Bunu artık ayarlayabilirseniz 500 üzerinde yapmaya özen gösterin. Bazen kaçırabilir çünkü.
Şimdi ne yapacaktık? Becerilerin sıralamasını söyledik. Şu oldu, bu oldu falan filan fiş mekan. Hop geldik. Şimdi 24. aşamada şöyle bir deneme yapalım. Haydi bakalım. Ha buraları ben biraz hızlı geçeceğim. Buralarda biraz uzun sürecek çünkü 5 dakika civarı falan sürer. O yüzden canınız sıkılmasın. Buraları hızlıca ben geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz 24. aşamayı 4 dakika 19 saniyede kesti bu arkadaşımız. Bu tamamen Ninja'nın renk olayından dolayı hızlı oldu. Şimdi geldik 25. aşamaya. Şöyle tüpümüzü dolduralım. 25. aşamaya da tekrar otomatiğe salalım. Buralarda tekrar hızlıca geçeceğim. Canınız sıkılmasın. Lay lay lom. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, 25'i de gördünüz. 6 dakika 26 saniye. Şimdi başka nereye göstereyim? Şimdi 24'ü gösterdik, 25'i gösterdik. 18'de çalışıyor dedik. 18'i gösterelim şöyle. 18'e otomatik salalım. Buralarda yine hızlıca geçivereceğim. Hadi size iyi seyirler. Yine görüşürük.
Evet arkadaşlar, 18'de böyleydi. Olay bu yani. Tamamen takımımız bu. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu takım ha böyle çalışayı. Şimdi 18'e gelene kadar da ne kullanacağım falan filan diye soranlar olur. Ardından küfredenler, müfredenler olur. Onu da söyleyeyim de. Aa, burada neredeydi o arkadaşımız? <clears throat> Kaan'ın koyduğu yere bulabilirsem. Nerede? Heh, burada Krizci diye bir arkadaşımız var, tamam mı? Şu 2 dakika bozalım şunu. Şu Krizci diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız ha böyle uyku veri, tamam mı? Ha bunu kasarak, bunu da yanında destekleyerek 17-18'e kadar gelebilirsiniz. Ondan sonra zaten bu kompu yapabilirsiniz. Bu komp tamamen ninja üstüne kurulu. Onu baştan söyleyeyim. Yani bu tamamen ninja üzerine kurulu. Yok ben ninja'yı koymayacağım bu kompa falan diyorsanız de bu 233 insanyiyenimiz var ya. Bunu 240'a mı çıkarıyorduk? Ne yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk. DPS'imizi de 240'a düşürüyorduk. Hangi DPS'i koyarsak öyle devam edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu da böyle bir şey oldu. Evet, işte videomuz bu. Bir de bakalım şu şeye şeyi de göstereyim ben size de. Ha buna şöyle bir atak koymuş. Lap diye %20 atak getirmiş. Da denk getirdi, nasıl getirdiyse. 8000'i tamamlamış maşallah. Yargıcı nerede lan? Yargıcı da hız bulduydu yargıcı. Yargıcı daha böyle hız buldu. Bunu da buraya tamamladı. Gayet güzel oldu. Neyse. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yayında ve yapım demeye geçen herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız diye girmeyeceğim, devam etmeyeceğim. Çünkü zaman bulamıyorum. Zaman buldukça zaten böyle videolar çekiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.